İmralı'da hiçbir hukuk sistemine uymayan, anayasaya, yasaya uymayan bir sistem var ve bu sistemin tarafları var. Bu sistemin taraflarından bir tanesi AKP-MHP hükümeti. AKP-MHP hükümeti tecridi sistematik hale getirerek insan hak ve özgürlüklerine ve insanlığın kendisine karşı suç işliyor. Tecrit hukuki bir suçtur. Bu suçun tarafı AKP hükümeti, MHP hükümeti, bu suçun tarafı aynı zamanda savcılar, aynı zamanda hukuk kurumunun kendisidir. Bunun dışında NATO, CPT yani Uluslararası İşkenceyi Önleme Komitesi, Avrupa Birliği, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi bu suçun tarafıdır. Zira burada uluslararası bir komplo, uluslararası bir sistem söz konusu. Avrupa Birliği Türkiye'de insan hak ve özgürlüklerine dair, Avrupa Birliği hukukuna dair gelişmeleri titizlikle izler. Bu konuda raporlar yayınlarken İmralı'daki sisteme dair hiçbir zaman bir cümle sarf etmemiştir. Yine CPT gitmiş orada inceleme yapmış ve incelemelerini Türkiye dünya kamuoyuyla paylaşmamıştır. Bu demokratik kamuoyunda, Kürt halkında, HDP'de ciddi bir endişeye, kaygıya yol açmakta. Hem sağlık hem güvenlik hem de iletişim açısından. Adada uygulanan sistem sadece bir insanı tecrit edip sosyal, kültürel, siyasal yaşamdan, ailesiyle ve avukatlarıyla iletişimden koparmaktan ibaret basit bir şey değildir. Bu siyasi bir ablukadır. Bu siyasi abluka dışarıda Kürt halkına, Kürt halkının kurumlarına karşı tecrit olarak, darbe olarak, kayyum olarak devam etmekte. Kadına karşı tecrit ve saldırı olarak, gençliğe karşı tecrit ve saldırı olarak, vekillere dokunulmazlık olarak, parti yöneticilerimize haksız hukuksuz yere şafak darbeleriyle gözaltı ve tutuklama olarak ve bir bütün Türkiye'ye karşı psikolojik bir özel savaş olarak devam etmektedir. Dolayısıyla tecride karşı olmak demek demokrasiyi, insan hak ve özgürlüklerini, eşitliği, adaleti savunmak demektir. Sayın Öcalan bugüne kadar adada ürettiği ve ifade ettiği görüşlerle Orta Doğu'nun, Türkiye'nin, Kürt halkının, Türkiye halklarının eşit, özgür ve bir arada ortak yaşamını savunmuş ve bu düşünceleri savunmak da asla suç değil, meşru ve demokratik bir haktır. Biz de burada bu meşru demokratik hakkı ifade etmek ve Sayın Öcalan'ın Türkiye'de barışın ve demokrasinin, Kürt sorununun çözümünün Kilitlenmiş bu tekçi sistemin demokratik şekilde çözümünün savunulması için bir görüşme yapılması gerektiği kanısındayız. Ama biz de burada tecrit altındayız. Adalet Bakanlığı'na gitmemiz engelleniyor. Adalet Bakanlığı'nın önü tenekeyle kapanmış. Teneke Bakanlığı olmuş. Teneke Bakanlığı tenekelerden bizim sesimizi duyamıyor. Bu kadar teneke bir yaklaşım söz konusu olamaz. Bu kadar paslı, kirli bir yaklaşım söz konusu olamaz. Türkiye'nin üçüncü partisinin milletvekilleri, yöneticileri, kitlesi, demokratik kurum ve kuruluşlar, binlerce avukat, binlerce akademisyen toplumsal barışı savunuyor. Ama bu toplumsal barışı savunmak Sayın Fincancı'ya karşı tutuklama, akademisyenlere ihraç olarak yansıyor. Dolayısıyla adada uygulanan tecrit sistemi sadece adaya mahsus değil, Orta Doğu'ya, Türkiye'ye, Kürdistan'a mahsus bir tecrittir. Bu tecrit suçtur ve bu suçun yargılanması hukuk, adalet ve demokrasi önünde bir gün mutlaka yapılacaktır. Şu anda biz tecrit altında olabiliriz. Şu anda bizi tecrit altında tutan ırkçı tekçi sistem kendini çok büyük bir güven içinde hissedebilir. Bu sahte bir güvendir. Bu hukuk mesnedinden yoksun bir güvendir. Bu suç içeren bir güvendir. Hukuk böyle diyor, adalet böyle diyor, evrensel düşünce böyle diyor, insan hak ve özgürlükleri böyle diyor. Tecrit suçtur. Bir an önce tecride son verilmeli ve demokratik barışçıl çözüm için Sayın Öcalan'la görüşme sağlanmalıdır diyor. Katılımcı arkadaşları, basın emekçilerini ve değerli halkımızı sevgi ve saygıyla selamlıyoruz.